Yapacağız. Makbul olsun diye, makbul. Sahih olur ama makbul olmalı. Niyet bozuk. Ya. O kardeşim, ben size mani olmayayım.
Estağfurullah.
Vaktiniz kıymetli.
Efendim çok özlemiştik. Allah razı olsun efendim.
Ya hep ben de özlüyorum ama imkan yok görüşmeye kardeşim. Baksana yıkıldım kaldım burada. <laughs> Ama ben gibi dik oturamıyorum. Maşallah.
Efendim Nevzat Işık Bey amca var.
Ya.
Bizim müsahiplik yapıyor ya. Evet efendim. O selam söyledi.
Aleykümselam.
Efendim izin verirseniz bir ziyaretinize gelmek istiyormuş.
Buraya buyursun.
Peki efendim.
Tabii efendim, izin olur. Onlar seyit ya.
Peki efendim.
Onlar bizim başımızın tacı.
Bayramdan beri gelmek istiyordum. Kamil'cim bana lütfen söyler misiniz diye memur etti efendim.
Gelsinler başımızın üstüne bir ayran içsinler.
Peki efendim.
<laughs> Ya ne güzel. Ben bir gün Ankara'da oturuyordum evde.
Evet efendim.
Kapı çaldı. Bir de orada bir Nevzat. İşte bu.
Evet.
Ya Nevzat dedim. Kim abi dedi, efendim.